Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte günlük cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Hangi ürünler benim yüzüme iyi geliyor? Zaten bugünkü videoda göstereceğim bütün ürünler hani benim yüzüme iyi gelen ürünler. O yüzden zaten günlük cilt bakım rutinime ekledim. Ve hani aşama aşama olarak anlatacağım. Önce hani yüz temizleme jelinden sonra hangisini kullanıyorum falan diye. Sonra da ürünlerimi göstereceğim. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, öncelikle ben haftada 3 gün olarak hani pazartesi, çarşamba, cuma olarak sivilce kremlerimi kullanıyorum. Bu kremlerden sonra da sabahleyin hani yüzümü arıtmam gerekiyor. Bunun için de yüz temizleme jeli tercih ediyorum zaten doğal olarak. Şöyle bir yüz temizleme jeli kullanıyorum genelde. Bu yüz temizleme jeli yani zaten yağlı ciltler için üretilen bir yüz temizleme jeli olarak aldım. Swıss Image diye bir marka. Umarım doğru söylüyorumdur. Şuraya bir yere de hani fotoğrafını yerleştireceğim zaten almak isterseniz diye. Sabahları mesela bu kremleri sürüyorum ama sabahları hani yüzüm yağlı olarak uyanıyorsam şu La Roche'nin Effaclar diye bir yüz temizleme jeli var. Bu zaten deneme seti olarak satılıyor. Bunun yanında bir de La Roche Effaclar Duo diye bir krem var. Küçük bir kremi. O da sivilceleri kurutmak için. Bunu ben deneme seti olarak almıştım. O kremden de gayet memnun kaldım. Ama tabii yani doktorum sivilce kremlerimi geçirince beni o kremi bırakmıştım. Ama yüzüm yağlı olunca bu temizleme jelini kullanıyorum. Bu aralar zaten yüzüm hani kurumaya başladı kremlerden bir de hap kullandığım için. O yüzden hani fazla La Roche'nin o Effaclar yüz temizleme jelini kullanmıyorum. Ve mesela öğlenleri yüzüm mesela yağlı hissedince de şu Moss markasının siyah nokta karşıtı çay ağacı, çörek otu ve manuka özlü likit yüz temizleme jelini kullanıyorum. Bundan da gayet memnunum.
Bunları mesela nasıl kullanıyorum? Hani elimle mi kullanıyorum yoksa ne gibi şeye sıkıp kullanıyorum? Şu şekilde bir yüz temizleme cihazına bu hani önce ıslatıyorum bunu tabii ki. Sonra da bunu sıkıp üstüne bu şekilde hani masaj hani şeyleri var. Dereceli dereceli artıyor. Bu üründen de gayet memnunum. Bunun adı da Touch Pretty diye bir markanın şeyi, makinesi. Bunun da tabii şöyle iki tane başlığı var içinde. Hem siyah noktalar için olan başlığı hem de üzerine tonik koymak için olan başlığını kullanıyorum. Bu makine yanımda olmayınca da şu fırça yardımıyla yüzümü yüz temizleme jelini arındırıyorum. Bu yüz temizleme jellerine geçtik. Sonra da arkadaşlar tonik uyguluyorum yüzüme. Bu yüz temizleme jelinden sonra hani gayet iyi arındırmak için. Şu iki tonikten birini kullanıyorum günlük olarak. Şuna başladım son 10 gündür. Siyah nokta karşıtı Neutrogena'nın. Onu da buraya bir yere bırakırım. Hani gerçekten memnun kaldığım bir ürün bu. Tabii 10 günde nasıl memnun kalırım bilmiyorum ama yani gerçekten hani mesela yüzünüzü temizliyorsunuz jelle. Üzerinde de bunu pamuk yardımıyla hani uygulayınca önce yüzünüz yanıyor tabii ama arındığını hani gerçekten hissediyorsunuz. Bundan gayet memnun kaldım. Tabii ilerleyen günlerde daha çok belli olacak. Öğlen de mesela hani yüzüm yağlandığını hissediyorum. Son 10 gündür hani bu iki ürünü kullanmıyorum gerçi ama yüzüm yağlandığını hissedince önce bunu hani kullanıyorum yüz temizleme jelini. Ardından yine bir pamuk yardımıyla şu L'Oreal Paris'in değerli çiçekler toniğini kullanıyorum. Bundan da hani gayet memnunum. Bu da normal ve karma ciltler olarak hani satılıyor. Bunu zaten hani ben anneme vermiştim kullanması için. Ama annem sağ olsun bayağı bir harcamış. Ona da buradan sevgilerimi yolluyorum. Evet. Sonra arkadaşlar sabahleyin genelde hani o toniğimi falan yaptım. Şu toniğimi uyguladım. Yüzüm hani kuruduğunu hissediyorum ya da hani nemsiz kaldığını hissedince L'Oreal Paris'in şu şekilde bir aloe vera suyu var. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Şu şekilde. Bunu da hani bayağı duyup almıştım. Hani herkes çok iyi, çok iyi diyordu ve gayet güzel bir ürün. Su bazlı zaten. Ben bunu normalden karma ciltler olarak satın aldım şu şekilde. Onu da buraya bir yere bırakırım fotoğrafını. Diğer kuru ciltler için de o gayet nemlilik veriyormuş. Ben de belki yüzümde daha fazla sivilce yapar diye onu düşünmedim. Sonra arkadaşlar bu aloe vera suyunu uyguladıktan sonra genelde bir şey yapmıyorum günlük olarak. Hani haftalık olarak maske yapıyorum. Onu da başka bir videoda zaten göstereceğim.
Başka ne yapıyordum ben? Başka yaptığım bir şey yok yani yüzüme. Günlük olarak bunu uyguluyorum. Bir de şey vardı, doğru, tamam. Bunu unutmuşum. Bu hani şu 3 tane sivilce kremi var. Bunları şimdi göstermeyeceğim çünkü hani bana iyi gelen ürünler size iyi gelmez. Zaten bunlar reçeteli olarak satılıyor. Şöyle 3 tane günlük sivilce kremimi kullandıktan sonra hani ara günler oluyor. Salı, perşembe, cumartesi, pazar diye. Bunlar pazartesi, çarşamba, cuma diye dağıttım bunu. O ara günlerde de Dermaderm'in bitkisel akne kremi, sivilce kremi olarak geçen kremini kullanıyorum. Bundan zaten hani bazı kişiler de kullanıyor. Hani bu kremleri kullanmayıp her gün bundan kullanan kişiler de var. Gayet memnun kalırsınız. Ben bunu başta bayağı bir kalın tabaka şeklinde sürüyordum ama arkasını okuyunca ince tabaka şeklinde sürüldüğünü fark ettim. Zaten yüzüm bir şekilde ona emmiyordu. Hani yüzüm bembeyaz kalıyordu. Artık ince tabaka şeklinde sürüyorum. Bu üründen de gayet memnunum. Ara günlerde bunu sürüyorum arkadaşlar. Yani benim günlük cilt bakım rutinim bu kadar. Diğer videolarımda zaten hani haftalık ne kullanıyorum, hani maskelerim, kağıt maskelerim, onlardan bahsedeceğim. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atma tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.